Kimsiniz? Bundan önce kimdiniz? Ondan önce kimdiniz? Ondan önce kimdiniz? Ondan önce hepiniz kimdiniz? Ondan önce hepiniz kimdiniz? Ve gelecekte kim olacaksınız? Nesiniz? Bundan önce hepiniz neydiniz? Ondan önce hepiniz neydiniz? Ondan önce hepiniz neydiniz? Ondan önce hepiniz neydiniz? Ve gelecekte hepiniz ne olacaksınız? Ve sizin işleriniz nelerdir? Ve sizin hepinizin bundan önce işleriniz nelerdi? Ve sizin hepinizin ondan önce işleriniz nelerdi? Ve sizin hepinizin ondan önce işleriniz nelerdi? Ve sizin hepinizin gelecekte işleriniz neler olacak? Teşekkürler. Hepiniz şimdi gidebilirsiniz. Ve bütün manyetik mühürleri yıkıp yaratımını iptal edin. Right and Wrong, Good and Bad, P O C and P O D, All Nine Shorts, Boys and Beyonds.